Merhabalar 2023 tayfa. Ben Murat Çelik, senin matematik öğretmenin, senin geometri öğretmenin. Acil Geometrinin Geometri Soru Bankası'nın üçgenler kısmını seninle beraber halledeceğiz. Çok da sağlam halledeceğiz, hiç merak etme. Ben sana üstümde ne varsa, zihnimde ne varsa hepsini aktaracağım. Yeter ki sen bana güven ve inan, tamam mı? Hadi gel hemen şu doğruda açıların ilk testini seninle beraber bir halledelim. Şimdi ilk soruya bakıyoruz tayfam. Efendim birinci soru bize bir paralellik vermiş. Paralellik görünce aklımıza Daniel Guiza gelecek efendim. Daniel Guiza dediğim şey nedir? Hani şöyle bir gol sevinci var ya, bilmeyenler baksın. Efendim paralellik deyince aklımıza o gelecek. Bu arkadaşla bu arkadaş paralelmiş. Paralellik bizim için çok önemli. İlk kural, iki paraleller arasında aynı yöne bakan açıların toplamları eşit. Bakın bu sağ tarafa bakıyor, bu da sağ tarafa bakıyor. Bu arkadaş da sol tarafa bakıyor. O zaman 3x artı 9x'in 120 olması lazım. 12x'in 120 olması lazım. X'imiz 10 derece olarak bulunacak. Cevabım Bursa geliyor. Geldim 3. soruya. 3. soruda da yine aynı ifade var. O zaman biz hemen ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Şunu uzatalım. Bak şöyle C'den şöyle bir uzatalım. Tamam mı bunu? Uzattık hocacığım, bir paralel uzattık aslında. Bu kenarlara paralel uzattık. Çünkü bize buraların paralel olduğunu söylemiş bu arkadaş. Hocacığım burası 160 mı? Evet. Unutma. İki tane paralel arasında kalan açı toplamı 180 derece. Yani burası 160 ise burası 20 olsun ki toplamları 180 olsun. O zaman buradaki açıya da 60 kaldı. Paralelliklere dair bir kuraldan bahsettik. Ne dedik? Dedik ki Z kuralı vardır. Hocam burası 60 ise o zaman burası da 60 olacak. Hocacığım ben böyle yapmadım. DE'yi uzattım. Uzat, uzatabilirsin, hiç sıkıntı değil. Sen yap yeter ki, nasıl yaparsan yap yine de yap kardeş, tamam mı? Gel şimdi gidelim bir 3'e bir bakalım. 3 bize ne demiş? Yine paralellikler vermiş. Of FE, BC ve AD paralelmiş. Bunu göstermiş zaten. Hocam ne dedik? İki tane paralelin uçlarını birleştirdiğinde aralarında kalan açı kaç dereceydi toplamları? 180. Burası 155 ise 180'den 155'i çıkardın. Burası 25. Burayla bura aynıymış. O zaman burası da 25. Hocacığım bir de yukarıda paralel var ya. Bak şöyle hop çekiyorum efendim. Burası kaç oldu? 50. Burası 50 oldu. Yukarısı da alfa. Topladın 180 derece. Alfa kaç o zaman efendim?
Olmadı. Topladın 180 değil. Burayla burası birbirine neydi? Eşitti hocacığım. Alfa direkt 50'ye eşit. Aman diyeyim. Direkt Z kuralından alfa ile buranın tamamının birbirine eşit olduğunu söyleyeceğiz tayfam. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soru yine bize paralellikler vermiş. Onu göstermiş zaten FE, CD, KL paralel ve 115'i vermiş, 70'i vermiş. Bir ilerleyelim bakalım neler çıkacak tayfacım. Bir kere şurada bak CD ile şuradaki paralellikten toplamları 180 olması lazım. O zaman burası 65. Burayla diğer taraf toplamı aynıymış. 65 oldu. Bir de şurada bir büyük U var hocam bak. U'yu gördün mü? Burası kaç? 130. 180'den 130'u çıkardık. 50. Bir de hocacım bak şurada bir de Z var. Z'yi gördün mü? Gördük hocam. Burasıyla burası eşit. Hocacım burası 70 mi? 70. Alfa kaç o zaman? 20. Oranın da 70 olması lazım çünkü. Geldim şimdi 5. soruya. Yine D1 ile D2'nin paralel olduğunu söylemiş. Dikkat, bunu göstermemiş. BE ile BC birbirine bu işaret neydi hocam? Dik. BE neredesin kardeş? Bak BE burada. Bunu çizdin. BC neredesin kardeş? BC de burada. Bunu da çizdin. O zaman bunların arasında kalan açı 90 dereceymiş. Burası 90. Peki tayfam dikkat. Şimdi buraya dikkat etmeni istiyorum. Bak şöyle bir U kuralı var mı burada? Var hocam. U kuralında burayla buranın toplamı 180 olacak. Tayfacım burası 90. Burası da 80. Topladın 170. O zaman bu arkadaşa 10 kaldı. Tamam burayla yukarısı eşitmiş. Burası da 10. Alfa ile 10'un toplamının da 90 olması için alfa 80 Denizli. Hemen gidiyoruz 6. sorumuza. Efendim 6. sorumuza baktık. Yine paralellikleri vermiş. Alfa ile beta'nın toplamını 108 derece olarak vermiş. Tayfam dikkat. Bak bununla bu paralel ya. Daniel Guiza var burada. Bak şöyle hop hop hop. Bir de şuradan çektik. Burada bir yöndeşlik. Aynı yöne bakan açıların toplamı eşit. Ya da sen ne diyorsun? M kuralı diyorsun değil mi? Onu uygula. Şimdi burası ile burası eşit. Bu arada bunu unutmayalım. Burayla da burası eşit. Şimdi benim burada kırmızıyla çizdiğim M kuralından alfa ile beta'nın toplamı Alfa ile beta demeyelim. Alfa varmış aslında burada. X, X diyelim bunlara. Bunlara da Y, Y diyelim tayfam. Tamam mı? O zaman X ile Y'nin toplamı neye eşit? Alfaya. Hocacığım bir de büyük M'ye bak. Bak şurada hop indirdim. Bak gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Heh, buradaki beta'nın toplamı 2x artı 2y'ye eşit. Aa hocam bak beta aslında alfanın 2 katı değil mi? Yani beta 2 alfa değil mi? O zaman gel burada beta yerine 2 alfa yaz. Bunların toplamı 108. 3 alfa 108 tayfa alfa 36 kardeş. Gel hadi 7'ye gidelim beraber. Geldim 7. soruya. Efendim ne diyor bu arkadaş? Diyor ki eşitlikleri vermiş zaten yukarıda. FGB 160. Dikkat. FGB burası 160. Hocam buranın tamamı 160 ise bir doğru 180 olduğundan şuranın ben 20 olduğunu söylemeyecek miyim? O zaman burada 20 kardeş ama orayı birazdan geliriz. Başka AGE'de 130'muş. AGE 130. Kardeş buranın tamamı da 130 sa bir doğru 180 olduğundan şuradaki arkadaşa 180 eksi 130'dan 50 kalmadı mı? Güzel. Bura 50 ise bura 50, bura 20 ise bura 20. Adam bize EGB bakınız adam bize şuranın kaç derece olduğunu sormuş. Tayfam o arayı bulabilir miyim? Bulabilirim. Ya da arayı hiç bulmana gerek yok. Sen direkt 180'den şu 50 ile 20'nin toplamı kaç? 70. Bunu çıkar. Arası kaç kalacak? 110 kalacak. Yani EGB açısı 110'muş efendim. Geldim 8'e. D1, D2 paralel. Güzel, severiz paralellikleri, severiz. Buralar paralelmiş. A artı B artı C'yi sormuş. Güzel. Şimdi tayfacım dikkat. Bak. Şöyle hop hop hop. Bir de buradan indik. Efendim burası M var mı burada? Var. 40 ile 30'un toplamı C açısına eşit. 40 ile 30'un toplamı C. Yani C kaç o zaman? 70 hocam. C 70. Güzel. Tayfam şimdi dikkat etmeni istiyorum. Bak ben şunu uzatsam. Şunu şöyle uzattım. Sanki şurada da bir M oluşuyor mu? Şöyle bir M oluşacak mı buradan? Oluşacak. O zaman burası 70. Burası 50. Burası da 70. O zaman şuradaki açı kaç hocam? 120. Peki tayfam sen bunu uzatsan bunun dış açısı 60 olacak mı? Olacak. Bir üçgenin dış açılar toplamı kaç derece? 360. Hangi şekil olursa olsun, hangi çokgen olursa olsun dış açılar 360. Bu da dış açı, bu da dış açı.
A artı B artı 60'ın da 360 olması lazım. A artı B 300 tayfam. A artı B eksi C'yi sormuş adam bize. A artı B 300 eksi C'yi de 70 bulduk. 230 Adana. Hemen koşa koşa gidiyoruz 9. soruya. Hangileri kesinlikle doğrudur demiş ve D1 ile D2'yi birbirine paralel vermiş. Güzel. Şurada bir paralellik var. Bir kere tayfam bu paralellikten bak şöyle paraleller arasında kalan açıların toplamı 180 demiştik. X artı Y kesinlikle 180 derece. Var mı bu? X artı Y yok. Peki bunu kullanırız ama diye düşünüyorum. Daha sonra tayfam dikkat et. Bak bak. Şurada bir üçgenin var. Gördün mü üçgeni? Şu dış açı mı? Bu dış açı. Kaç derece bu? 90. Dış açılar toplamını biraz önce söyledik. Kaçtı dış açılar toplamı? 360. Kardeş Y de bu üçgenin dış açısı. T de bu üçgenin dış açısı. O zaman Y ile T'nin toplamı da 360'tan 90'ı çıkardığımızda kaç olmalı? 270 olmalı. Var mı? Var. Aha da buldum. 3 kesinlikle doğru kardeş. Peki başka bir şey söyleyebilir miyim burada? Bir bakalım. Başka bir şey söyleyebilir miyim? Şuradaki bakınız burada bir beşgenimiz var. Gördün mü? Beşgenin iç açılar toplamını düşün. Beşgenin iç açılar toplamı kaç derece? 540 derece. Tayfam şimdi bak bunların toplamı o zaman X artı Y artı T artı Z. Bunların toplamı 540'tan 90'ı çıkardın efendim. 540'tan 90'ı çıkartırsan kaç yapar? 450 mi yapar? Bunların toplamı 450. O zaman X ile Y'nin toplamı da 180 ise T ile Z'nin toplamı da ne gelecek buradan? T ile Z'nin toplamı da 450'den de 180'i çıkartırsan efendim 270 gelecek. Güzel. Şimdi o zaman bunların üzerinden bir bakalım. Ne demiş adam bize? Y ile Z toplamları Y ile Z birbirine eşit. Tayfa dikkat bak. T ile Z'nin toplamını kaç bulduk? 270. T ile Y'nin toplamı da 270. Demek ki Y ile Z birbirine eşit. Hocacığım bunu aldık. Peki. X artı Z eşittir 180. X artı Z eşittir 180. Bununla alakalı bir şey söyleyebilir miyiz? Bununla alakalı bir şey bilmiyorum. Yani bununla alakalı X ile Z'nin toplamı ile alakalı pek de bir şey söylendiği Görülemez ama bir bakalım. X ile Z'nin toplamı 180. X ile Z'nin toplamı. Ha, Y ile T'nin toplamının 270 olduğunu biliyor muyuz tayfam? Biliyoruz. Tamam. 270 ile 90'ı topladık. 360 yaptı mı? Yaptı hocam. Toplamları hepsinin toplamı burada 540 olmayacak mıydı? Tamam. O zaman X artı Z artı 270 artı 90 360'ın 540 olması için kardeş X artı Z'nin 180 olması lazım. Bunu da aldık efendim. Peki dördüncüye baktım. X artı Y artı Z 270. X artı. O zaman ben şunu iddia ediyorum. X artı Y hani 180'di ya. O zaman Z de 90 diye ifade ediyorum. Bilemem. Zaten Z biraz geniş açı oldu. Çok net. O yüzden buna yanlış derim. Yani cevabım 1, 2, 3. Neredesin? Aha da buradasın. Güzel soru. Geldim 10. soruya. AB CD'ye paralel. Evet. AB ile CD birbirine paralel. Bunları gösterdik. Tamam tayfacım. Daha sonra AE ile de CF paralel. Bak CF burası, AE burası. Daniel Guiza aynı yöne bakan açılar eşit. Bak unutma. Paralellerin aynı yöne bakan açıları eşit. Şimdi tayfam o zaman buradan yola çıkarsak bak ben şunu uzatsam. Şöyle uzatsam. Şimdi o zaman burayla şurası da paralel oldu mu? Oldu hocam. Peki burası 80 ise aynı yöne bakan açılardan dolayı burası da 80 olacak mı? Güzel. O zaman burası 100. Burası 50 olacak mı? Olacak. Abicim bu açılar eşit. Toplamları da 180'den 50'yi çıkardık. 130. 130'u 2'ye böldüğümüzde kaç kaç olacak? 65 65. Tayfa dikkat bak. CF ile AE paralel değil mi? Paralel. CD ile de buradaki uzunluk paralel değil mi? Evet. O zaman paralellerin arasında kalan açılar eşit olacak. Yani x artı 80 eşittir 65 artı 50. O zaman x buradan, tayfam burası 115. Salladım karşıya 35 Adana. Geldim efendim. Kaçıncı soru? 11. soru. BA ile EF'yi paralel vermiş. Bakınız burayla burası paralelmiş. BC ile de DE paralel hocam. Burayla da burası paralel. Peki tayfam bir kere buradaki paralellikten bak şöyle bir Z kuralı var ya burada. Buradaki Z kuralından ben buraya 180 eksi alfa diyebilirim. Burada 180 eksi alfa. Peki. Bu arada ne sormuş? Alfanın x türünden eşiti. He. Onlar arasında bir bağlantı kuracağım o zaman. Güzel. Şöyle yapsam bak. Şunu uzatsam.
Böyle uzattım. Ters açılardan burası da x olacak mı? Olacak. Tayfam burada kalem ucu oluştu sanki değil mi? Kalem ucunda ne diyorduk? Eğer üçlü kalem ucuysa aralarda kalanların toplamı 360. Yani 180 eksi alfa artı 180 eksi alfa artı alfa artı x eşittir 360. 180'lerin toplamı 360. Bu 360 ile götürdük. Eksi alfa artı alfa birbirini götürdü. Eksi alfayı karşıya atarsak x eşittir alfa geldi. Yani alfa x'e eşitmiş. Geldim 12. soruya. Şekildeki bir kaldırımı aydınlatan lamba görülüyor. Peki lamba A noktasında zemine diktir. Hocam şurası dikmiş. Güzel. 140 derece, 160 derece alfayı söylemiş. DE kısmı zemine paralel olması için. Yani burayla zeminin paralel olmasını istiyoruz biz. Alfa kaç derece olmalıdır? Tayfam burada aslında biraz önce bahsettiğimiz kalem ucu var ya, onun dörtlüsünü yapabiliriz. Ya da şunu yapabilir miyiz? Mesela bir tane paralel şöyle çizsem. Burası 40 derece olsa. Şimdi burası da paralel ya şöyle. Burada bir kalem ucu var. 160, 90 daha 250 yapacak mı? Yapacak hocam. Peki 250 yapacak. 360'a tamamlamamız lazım. O zaman burası kaç olacak? 90 olacak. Yani alfanın tamamının 130 derece olması lazım. Yok hocam beğenmedim dersen dörtlü kalem ucu. Hocam dörtlü kalem ucu nasıl oluyor? Hocam bak şöyle oluyor. Şunu şöyle çekiyorsun, tamam mı? Bunu böyle indirdim, böyle çektim, böyle çektim. Bak 4 tane açı var. Bunların kaç tane açıysa n-2 çarpı 180 yaparak iç açılar toplamını bulabilirsin. 5 tane açı olduğu için burada 4 tane 1, 2, 3, 4 n-1 çarpı 180. Çünkü 3 tane açı olduğunda mesela 360 diyorduk değil mi? N-1 çarpı 180 diyeceğiz efendim. Burada da n yerine 5 yazdığımızda 4 çarpı 4 yazdığımızda 3 çarpı 180'den 540 olduğunu söyleyeceğiz toplamlarının. Yani diyeceğiz ki 140 artı alfa artı 160 artı 90 eşittir 540. Tayfacım buradan bakınız 160, 300, 390 artı alfanın 540 olması için yine buradaki efendim alfanın 100, alfa buradan kaç geldi? 150 mi geldi? Buradan 150 geldi. O zaman yukarıda bir hata mı yaptık? 90, şurası 90 artı 160 250 doğru. Şurası 110 geliyor değil mi tayfam? Burası 110 geliyor 360'tan 150'yi çıkardığımızda. Yani buradaki alfanın toplamı 110 artı 40'tan 150 olarak bulunacak. Cevabımız Edirne olacak. Hangi yöntem senin kolayına gidiyorsa, hangi yöntemi kolay hatırlayacaksan oradan sonuca gidebilirsin tayfacığım. Efendim ilk testimizi bitirdik. Doğruda açıların. İkinci testinde Murat Hocan seni burada bomba gibi bekliyor olacak. Kendine iyi bak.